Bu ülkede yoksullara yardım edeceğim diye kömür alıyorsanız ve o kömürden de gerek taşıma gerek satın almada ciddi yolsuzluklar yapıyorsanız birilerinin bunun hesabını vermesi lazım. Özellikle Sayın Başbakan'ın. Koşul devredilemez. Ama devrediliyor. Kimse sormuyor. Hani devredilemezdi bu. Devredilen firmadan siz gidiyorsunuz, ihalesiz kömür alıyorsunuz. Ama o bir kamu kurumu değil ki.
Peki iddia edilen yolsuzluğun boyutu ne kadar?
Ee, bir milyar lirayı aşkın bir rakamdan söz ediliyor. Evet.
Yani siz diyorsunuz ki kömür ocağından yolsuzluk dumanı tütüyor.
Tütüyor. Ciddi bir duman tütüyor. İsli bir duman bu.
Eski bir hesap uzmanıydı, tecrübesini siyasete taşıdı. Yolsuzluklarla suçladığı siyasi rakiplerinin karşısına hep belgelerle çıktı ve birçok siyasetçiyi koltuğundan etti. Arena programının bu haftaki konuğu, kamuoyunun belgelerle konuşan yolsuzluk savaşçısı olarak tanıdığı C H P Grup Başkan Vekili Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Kılıçdaroğlu yine gündeme damgasını vuracak iddialar ortaya attı.
Yoksullara yardım ediyoruz. Yoksullara yardımı yoksulluğu afişe ederek yapıyoruz. Bu bir sefer bir insanlık suçu aslında. Yani sen yoksulsun, seni kuyruğa dizeceğim, sana makarna, ekmek, işte kömür vereceğim demek yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sine yakışmayan bir olgudur. İnsanlar o kadar aç ki, unutmuyorum, Diyarbakır'ın Bağlar semtinde bir kamyonun üzerinden atılan ekmekleri kadınlar çamur içinde acaba bir tane alabilir miyim mücadelesi veriyorlar. Bu insanların belleğine kazandıysa yanlış bir tablodur. Yoksulluğu gidermek için kömür de dağıtabilirsiniz. Eyvallah. Ama bunu yaparken adil olacaksınız. Yoksulun sırtından kazanırsanız, vurgun vurursanız bunun ayıbı çok daha büyüktür.
Öyle bir iddianız mı var?
Var.
C H P Grup Başkan Vekili Kemal Kılıçdaroğlu konuk olduğu arenada fakir halka yardım amaçlı dağıtılan kömürlerin ihale edilmesi ve fiyatlandırılmasında ciddi yolsuzluklar yapıldığını iddia etti. Bu iddiaların kaynağı olaraksa bir hazine kontrolörünün hazırladığı raporu gösterdi.
Bu iddia bana ait değil.
Belgesi?
Bu iddia yine bir e, hazine kontrolörü, yürekli bir kişi oturuyor, raporunu yazıyor. Diyor ki, örneğin ben size e, şöyle bir tablodan söz edeyim. Bir kömür ocağınız var. Türkiye Kömür İşletmeleri diyor ki bu kömür ocağındaki kömür çalıştırılamaz. Kalitesi düşüktür, kalorisi düşüktür. Biz bunu kapatıyoruz. Karar alıyorlar. Bir süre sonra o kömür ocağı bir özel firmaya veriliyor.
Çıkan kömür için tutulan raporda kömürün kalorisi daha yüksek gösteriliyor. O kömür alınıyor. Eğer siz ihalesiz alıyorsanız, doğrudan temin denen bir yöntemle, yani şu firmadan ben şu kadar kömür alacağım. Alıyorsanız, onu da yüksek bedelle alıyorsanız, burada ciddi bir sorun var demektir.
Kılıçdaroğlu kömür yardımıyla bazı kişilerin nasıl rant sağladığına örnek gösterirken Adana'da yaşanan bir olaya dikkat çekti.
Adana'da yine kömür dağıtılıyor. Üstünde yirmi beş kilo yazıyor. Kömürü taşıyan çocuk kuş kullanıyor. Bu yirmi beş kilo olamaz çünkü çok hafif. Tartıyorlar, on kilo, on iki kilo çıkıyor. Peki bu kömürü kim alıyor? Devletin kurumu alıyor. Peki alırken bunu tartmıyor mu? Kime veriyor? yirmi beş kilo üzerinden para ödüyorsunuz siz. Kime veriyor bu paraları? Şimdi bununla ilgili gerçekten ciddi ama e, ciddi belgeler var. Rapor da var ortada. Şimdi bu rapor
Ne diyor e, raporu yazan kontrolör?
ihaleye fesat karıştırıldığını söylüyor.
İddiası bu.
İddiası bu. Ve tek tek firmaları e, sadece kömür alımı ile ilgili değil, kömürün taşınması ile ilgili olarak da çok ciddi e, iddialar var burada. Bu iddiaları tek tek e, görmek, e, okuduğunuz zaman zaten üzülüyorsunuz. Yazık, günah diyorsunuz.
Kılıçdaroğlu kömür yolsuzluğunu gün yüzüne çıkaran raporun Hazine Müsteşarlığı tarafından işleme alınmadığına da dikkat çekti.
Şimdi bu raporun gereği şu ana kadar yapılmış değil.
Yani bakanlıkta bekliyor.
Kimse gereğini yapmak için altına imza atamıyor.
Yani hazineden sorumlu bakan mı imzalamıyor yoksa bürokrat mı imzalamıyor? Hangi aşamada?
Hazine müsteşarının bunu imzalayıp işleme koyması lazım.
Ha, henüz o noktada.
Örneğin Maliye Bakanlığı'na göndermesi lazım. Gerçekten bu böyle midir, değil midir? Kömür alınan kömürün kalorisi gerçekten kapatıldığı tarihte Türkiye Kömür İşletmelerinin yazdığı kömürün kalorisini öngören rapor mu doğrudur? Yoksa bu özelleştirildikten sonra Türkiye Kömür İşletmelerine kömür satan firmanın kendi belirlediği kalori derecesi mi geçerlidir? Kömür orada duruyor.
Peki gerçekten e, gerçek bir belge, artık on duruma geldik.
Evet. Evet.
Yani ıslak imzalı bir rapor bu.
Evet. Kesinlikle. Islak imzalı bir rapor. Ve şu da var. Şimdi Uğur Bey, e, siz
O duruma geldik. Soruyoruz artık.
Kılıçdaroğlu'na göre iddia edilen yolsuzluğun boyutları ise dudak uçuklatıcı.
kömür işletmelerinin bir madenini özel idareye veriyorsunuz. Bir valiliğe diyorsun sen işlet. Alıyor özel idare bunu. Koşul devredilemez. Ama devrediliyor.
Kimse sormuyor. Hani devredilemezdi bu. Devredilen firmadan siz gidiyorsunuz, ihalesiz kömür alıyorsunuz. Ama o bir kamu kurumu değil ki.
Peki iddia edilen yolsuzluğun boyutu ne kadar?
Ee, bu raporda e, iddia edilen e, bir milyar lirayı aşkın bir rakamdan söz ediliyor.
Bir milyar.
Evet, yani eski rakamda bir katrilyonluk bir e, korkunç bir rakam.
Korkunç bir rakam.
Zaten rakamın büyüklüğü çok kişiyi ürkütüyor.
Hazırlanan raporun kanıt niteliği taşıdığını belirten Kılıçdaroğlu, fiyatlandırmadaki çarpıklığa da dikkat çekti.
Diyorum.
Peki siz rapor okuma ve değerlendirme uzmanısınız aynı zamanda.
Evet.
Size bu rapor ne söylüyor? Ruhu nedir bu raporun?
Bu raporun ruhu e, kömür alımlarında sağlıklı bir yöntemin izlenmediğini, belli kişilere kaynak aktarıldığını öngören ve bunu kanıtlayan bir rapor. Şimdi bir şey daha söyleyeyim Uğur Bey. Bu aslında e, iki kez kanıtlanan bir rapor. Çünkü daha önce Başbakanlık Yüksek Denetleme Kurulu da bunu incelemiş. O da bu belli konularda, tümünün için değil, denetledi belli konularda burada soruşturma açılması gerekir diye görüş bildirmiş. Ve bunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de gelmiş bu raporlar. Eğer bu ülkede yoksullara yardım edeceğim diye kömür alıyorsanız ve o kömürden de gerek taşıma gerek satın almada ciddi yolsuzluklar yapıyorsanız birilerinin bunun hesabını vermesi lazım. Özellikle Sayın Başbakan'ın, çünkü Sayın Başbakan ne diyordu? Ben garip kuraba, fakir fukara dostuyum. O zaman garip kuraba, fakir fukaranın sırtından geçinenlere dur demesi lazım. Nedir bu olay diye masaya yatırması lazım. Siyasi otorite, siyasi iktidar bu olayın üzerine ciddiyetle gitsin ve bu olayı soruştursun. Ben niçin gidip ihalesiz kömür alıyorum? Üstelik Uğur Bey daha garip bir şey var. Benim ürettiğim kömürler depoda bekliyor ama ben dışarıdan kömür alıyorum. Stoklar da var burada. Dönem sonu stoklar da koymuş ortaya. Ben niçin kömür alıyorum o zaman? Ben üretiyorum kömürü. Fiyatlandırmada da çok ciddi hatalar var. Ben doğuda ürettiğim kömürün fiyatını belirlerken Soma kömürünün Doğu Anadolu'ya taşınmasını da üzerine koyuyorum. Ya ama o kömür hiçbir zaman buraya gelmiyor.
Yani siz diyorsunuz ki kömür ocağından yolsuzluk dumanı tütüyor.
Tütüyor. Ciddi bir duman tütüyor. İsli bir duman bu. Kömürlerin önemli bir kısmı da isli kömür.
Peki.
Yani Ankara'da doğal gazın olduğu bir yerde eğer kışın o yoksul ailelere dağıtılan kömürden ötürü hava kirliliği varsa işte onun temel nedeni bu raporda yatıyor.
Evet. Bir yerde. Evet.
Başbakanlık Yüksek Denetleme Kurulu raporlarında yatıyor. Başbakan havaalanına giderken kışın penceresinin camını biraz açsın, arabasının penceresinin camını ve kendisine sorsun. Doğalgazın olduğu bir ilde niçin veya üstelik başkentte niçin, hangi gerekçeyle bu kömürler yakılıyor ve bu kömürü kim sağlıyor ve nereden alıyor Türkiye Kömür İşletmeleri bu kömürleri?